Tamam. Yerinde dur, o seni bulur ya. Biri dur, ellerin olur ya. Bak, bahçede dur, nasıl unutur ya. Konuşa dur, eller avatır ya. Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Otursan şöyle. Büyük akımlar çekilsin öyle. Kıyakta sonra falan da göster. Yaptım yara yaparak. Yaptım hepsini sizden uzak. Vuruldum kankam durdu tuzak. Sen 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 gelecek tuzak. Yerim daha iyiyim, cebim daha iyiyim. Sen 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 gelin daha iyiyim. Ayarladım beş verin ta. Yerinde dur, o seni bulur ya. Biri olur, ellerin olur ya. Caddede dur, nasıl unutur ya. Konuşa dur, eller avutur ya. Sormadım şimdi kimle bir bir şey duymadım ne benden de. Benden ne benden de. Gözlerim açık gözlerim. İstiyordum gözlerim. Yazdın tam kalbimin üstüne. Yaz bana yaz bana göstereyim. Yerinde dur, o seni bulur ya. Biri olur, ellerin olur ya. Elif Sinem, benim adım Yağmur. Size ben mesaj attım. Yazmam olmadığı için babam yazdı. Lütfen mesaj atar mısın? Size geleyim mi? Nerelisin? Gamze Kartal İstanbul'da. Adresini biliyorsan bana at. Onun yanına gideyim. Ben de İstanbul'da oturuyorum.